Başla. Merhaba. Bugün Diyarbakır RDP mitinginden yayın yapma imkanı olmadı çünkü hiçbir şekilde bağlantı yoktu. Daha sonra da yapma imkanı çok fazla olmadı. Her yerde bağlantılar zayıftı. Şimdi nihayet bir Wi-Fi buldum ve oradan size anlatıyorum. Yorumlara, sorulara kapattım çünkü bilgilendirme amaçlı bir şey bu. Burada çok hassas bir olay yaşanıyor. Burada gereksiz yorum yıllara vesaireye ihtiyaç yok. İstemeyen seyretmesin öyle diyeyim. Bunu bir orada yerinde olan bir gazeteci ve bir vatandaş olarak gördüklerimi insanlarla konuştuklarımdan hareketle anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mitik çok coşkuluydu, çok kalabalıktı. Kadın erkek, çoluk çocuk her türden insanlar vardı. Çok müzik, önce müzik grupları, Kürtçe türküler söylediler vesaire. Daha sonra aday tanıtımları oldu. Ve e, adaylar konuşmaya başladılar. Normal şartlarda e, Selahattin Demirtaş'ın konuşmasını beklediğimiz sıralarda hala aday konuşmaları sürüyordu. O sırada kürsünün arkasında, yanında bir vinç var. Vinçin arkasında, serin bir yerde Hürriyet gazetesinden arkadaşım Faruk Balıkçı ile beraber mitingi izliyorduk ve konuşmaları dinliyorduk. Önce bizim tam ilerimizden yani kürsünün solundan ileriki bir noktadan bir e, büyük bir ses geldi. Patlama olduğunu düşündük. Ee, insanlar kaçıştı ama daha sonra e, kürsüden müdahalelerle bu durdu. Ne oldu anlaşılamadı, görmenin de imkanı yoktu. Ama olay yatıştı ee, önce. Ee, Faruk özellikle bir barut kokusuna dikkat çekti. Yani bir şey mi düştü, ne oldu diye düşünürken tabii benim aklıma ilk başta bir bomba mı olduğu e, geldi. Ona da tarttık ama e, sakinlendiği için olay e, devam edildi konuşmalara. Bir e, kargaşadan sonra. Daha sonra kürsünü daha sağında e, yakınında bir yerde e, yakında kürsüye daha yakın bir yerden yine bir e, patlama sesi geldi. E, bu sefer çok daha büyük bir kaçışma oldu. Bize doğru insanlar geldiler. Kürsüye doğru kaçmaya başladılar. Yine yatıştırıldı bir şekilde bu kaçışma yatıştırıldı kürsü tarafından. Orada trafo lafları edildi. Kürsüden de çoğunlukla idi. Anlamadığım için tam e, bilmiyorum ama trafo lafını duyduk. E, ardından yine yatışmışken birden insanlar tekrardan kaçışmaya başladı çünkü bu sefer e, gaz bombaları e, geldi, gaz atıldı ve insanlar bayağı bir dağıldılar, e, değişik yerlere dağıldılar. Daha sonra insanlar dağıldıktan sonra, durum biraz sakinleştikten sonra ben her iki olay yerine de gittim. İlki bir çöp kutusuydu, insanlar onu gösterdi, yerlerde ayakkabılar var e, ve oradan yaralıların kalktığını söylediler çöp kutusundan. Daha sonra e, trafonun oraya gittim. Orada da yine yerlerde ayakkabılar vardı. Çok sayıda insanın yaralandığı söylendi. Trafonun da e, orada, trafonun patladı anlaşılıyor. Bir olay yeni inceleme uzmanı değilim. E, yani Trafo kendiliğinden patladı yoksa bir bomba mı kondu? Bunu söylemek tabii ki mümkün değil. Ancak yaklaşık 10 dakika önce bir başka patlamanın olması, ardından trafonun patlaması işleri karıştırıyor. Sadece trafo patlamış olsaydı bir yere kadar... E, bir kaza denebilirdi ama HDP'nin seçimin en önemli partisi olan HDP'nin en büyük gösterisinde en büyük gösterisi olacağı belli olan bir olayda tesadüf fikri herhalde daha sonra gelir. Ama tabii ki her türlü ihtimale kapıyı açık tutmakta yarar var. Ancak peş peşe olması çok önemli. Ardından tabii ki özellikle gençler çok büyük öfkeliydiler. Çok sayıda insan, beni tanıyan insan kolundan çekiştirdi, e, hükümete küfretti, vesaire yaptı. Şu yaptı, bu yaptı. Ama e, çok büyük olaylara tanık olmadık. Tek tip olayların olduğu söyleniyor. Polis araçlarına yönelik olarak ya da Adalet ve Kalkınma Partisi adaylarının seçim bürolarına yönelik olarak olabilir. E, mümkündür. Ama çok büyük çünkü e, mitingi e, Diyarbakır mitingini şehir hep birlikte yaşadık. Ve tepkiyi vermediler. Yani çok büyük bir tepki en azından şu ana kadar verilmedi. İl binasında Selahattin Demirtaş'ın bir açıklama yaptığı ve insanları provokasyona gelmemeye çağırdığını öğrendik. Bu da şaşırtıcı değil. Zaten mitingi yönetenler de insanlara dağılmalarını söylediler. Selahattin Demirtaş mesela çıkıp konuşma yapmadı. Eğer çıkıp konuşma yapsaydı çok daha büyük gerginlikler yaşanabilirdi diye tahmin ediyorum. Sonuçta şu anda durum biraz yatışmışa benziyor. Ancak bu olayın ee, ne olduğu konusunda çok şaşırılabilir. Şey ee, Başbakan'ın olayı kınadığını HDP'lere geçmiş olsun diye ilettiğini duydum. Ee, bu e, tabii ki olumlu bir şey. Ancak şu ana kadar HDP'ye yönelik olan saldırıların büyük bir kısmı hemen hemen belki de hiçbirisi aydınlanmadı. E, bu olay hakkında ne olacak bilmiyorum. Çünkü zaten iki gün sonra seçim var. İki gün kala yapılan bir olay. Eğer burada e, çok büyük bir izdam olsaydı e, tahmin ediyorum e, patlamalar çok fazla ölüme e, yol açmayabilir ama izdiham olsaydı çok büyük bir izdiham olsaydı çok büyük e, sorunlar çıkabilirdi. Daha ötesi bu e, olayı kendilerine yönelik bir saldırı olarak düşünen, ki çoğu öyle düşünüyor bu çok açık, e, HDP'liler, HDP taraftarları on binlerce belki yüz binlerce insan vardı. Onlar bunu e, taşımaya kalksaydı Türkiye seçimi çok kötü bir şekilde girebilirdi. Dün Erzurum'da, mitingde bir şeyler oldu. Yine HDP'ye yönelik çok daha açık bir şekilde oldu. Bu çok daha örtük bir şekilde oldu. Tek bir olay değil. iki ayrı patlama söz konusu. Ucuz atlatıldı diyelim. HDP gerçekten sağ sağduyulu davrandı olabildiğince. Tabii ki bir şeyler olmuş olabilir. Olacak da olabilir. Ama bir 77, e, 1977 1 Mayıs'ını yaşamış birisiyim. Ortaokul öğrencisi olarak o sırada bitik e, e, 1 Mayıs'taydım. E, öyle şeyleri yaşamış bir Türkiye'de bu kadar gergin bir ortamda bu olaydan bu patlamaların ardından çok daha büyük olaylar yaşanabilirdi. E, bereket olmadı bu anlamda. HDP'liler gerçekten çok kararlılar. Başından itibaren zaten Selahattin Demirtaş provokasyonları karşı hazırlıklı olması gerektiğini söylüyor. ısrarla söylüyor. E, saldırılar olursa geri adım atılması gerektiğini söylüyor. Ama orada olay yerinde olsaydınız olanlar görmüştür, olmayanları aktarayım. O gençlerin öfkeleri e, tarif edilebilecek gibi değil. Zaten bunlar radikal bir atmosferde politik olmuş insanlar. Ve böyle bir olayda tam bir e, seçim kendileri bir seçim zaferi bekliyorlar. Seçim zaferini Kutlama, son kutlamasını yap, yaptıklarını düşündükleri bir anda bu yapılıyor. Tekrar söylüyorum. Çok kalabalıktı. Kadın, erkek, çoluk, çocuk bir bayram havasındaydı. Bir nevroz gibiydi. En son izlediğim Diyarbakır nevrozundan çok fazla farklı yoktu. Ee, ama burasının üzerine bir gölge düştü. Yapılamadı miting. Selahattin Demirtaş konuşamadı. Konuşsaydı iyi olurdu. Miting sorunsuz bir şekilde tıpkı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Başbakan Davutoğlu'nun yaptığı mitingler gibi sorunsuz başlayıp sorunsuz bittiydi. Türkiye için çok daha iyi olurdu. Ama bu haliyle bile eğer bu bir provokasyonsa provokatörlerin istediklerine ulaşamadıklarını çok rahatlıkla söyleyebilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar söylüyorum. Soru, yorum vesaire kabul etmediğim için özür dilerim. Çünkü ee, bu olay üzerinde spekülasyon yapılacak. İnsanların birbirlerine üzerinden propaganda vesaire yapacağı bir olay değil. Ee, yararlananlar olduysa memnun kalırım. Tekrar söylüyorum. Olay yerindeydim. Bomba patladığı zaman hemen yanı başında değildim tabii ki. Ama bom bomba diyorum, patlama diyeyim tekrar düzelteyim. Patlamaların olduğu yerlere gittim, gördüm, insanlarla konuştum. Oradaki atmosferi yaşadım. Bir gazeteci ve bir tanık olarak, bir vatandaş olarak anlattım. Ee, tekrar söylüyorum, ucuz atlattı Türkiye, Diyarbakır. Tüm Türkiye ucuz atlattı ve Türkiye'de demokrasi gerçekten ucuz atlattı. Ee, i̇nşallah iki gün kaldı, sakin bir seçim yaparız ve ondan sonra herkesin iradesi sandığa adil bir şekilde, özgür bir şekilde yansır. Diyarbakır'dan herkese iyi akşamlar.